Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi. Sallu alen nebi sellimu teslime. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Kâle Teallahu fi kitabil kerim, yani Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah ve melekleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getiriyor. Siz de selam getirin. İnna Allah ve melaiketehu yusallûne alel nebihi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi sellimu taslîme. Bugün Mevlüt Kandili Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu bir gündür. Yani hicri olarak, miladi olarak değildir. Yani Hazreti Muhammed Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellemin yaklaşık 233-234 tane ismi vardır. Bizlerden çoğumuz bunu bilmiyoruz. Ve birkaç tanesini Allah'ın izniyle şu anda güzel kardeşlerime söyleyeceğim. Ve şurada diyeceğim. Esmaül Nebi, yani ismi peygamber, yani kısacası peygamberlerin ismi. İsimleri buradadır değerli kardeşlerim. Tek tek saymaya kalktığım zaman sayamıyoruz. Ve şurada gördüğün şekilde isimleri vardır. Evet. Yüce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle dedik. Babasının ismi Abdullah'dır. Burada şurada gördüğünüz bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin seceresidir. Amcası, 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 Ebu Cehil, yani Alev'in babası. Kısacası Türkçesine Alev'in babası. Bu da amcasıdır. Amcası, şu altta gördüğünüz Halalarıdır. Ve değerli kardeşlerimin, şuradaki Resulullah'ın amcaları Kusem, Haris, Hacıl, Çaydak, bunlar Abdültalip, Ebu Talip. Ebu Talip kimin babasıdır? Çocukları burada. Bu gördüğünüz şekilde, yani bu Hazreti Peygamber'in seceresidir. Bunlar hepsi Ebu Talib'in çocuklarıdır. Bak Talip. Arapçasına Ebu baba demektir. Ebu Talip yani Talib'in babası. Ve şurada son oğlu, Ebu Talib'in oğlu. Bak Akil, Talip, Cafer, Ali. Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin babası yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öz ve öz amcasıdır. Ve şurada Hazreti Ali, dördüncü halife. Hazreti Ali'nin Hazreti Fatma'da olmayan çocuklar. Şu şekilde Hazreti Ali'den giden şuraya kırmızı çizgide Hazreti Resulullah'ın sülalesi. Yani bunlar da Resulullah'ın torunu. Hazreti Hüseyin yani Resulullah'ın torunu. Resulullah'ın torunu. Resulullah'ın torunu. Ve diğer tarafa geçelim değerli kardeşlerimiz. Hasan, Resulullah'ın torunu. Zeynep, Resulullah'ın torunu. Ve Hazreti Hasan'dan aşağıya Zeyd, Ömer, Ebu Bekir, Hasan, Talha, Abdurrahman. Bu şekilde devam ediyordu. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yukarıda gidelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babasının ismi Abdülsamet, Haşim, Abdülmenaf, Kusay, Kilab, Möre, Kab, Lüey, Halib, Kureyş, Frişt şurada yazıyor. Yani Kureyş, Frişt, Kureyş aşiretinde demektir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Kureyş ayetin hakkında yani ilafi. Li Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş. İllafihim rihlete şitai ve seyf. Yani Kureyş aşireti kış ve yaz aylarından sefere çıktığı zaman Kureyş aşiretinden yani Kureyş'inin babası Malik, Nadir, şu Nadir'i gördüğü zaman bunun hakkında da Kur'an-ı Kerim'de söz ediliyor.